Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda babamın ayakkabısını açacağım. Açıyorum.
Vallahi yemin ederim ama getirdim.
Yazık olsun ya. Ulan sen mi yaptın bu arabayı?
Ya Ömer hocamız
Bakın gördüğünüz gibi poşet de var. Poşeti veriyor.
Bakır yapmışsın ya, Fatih.
Ayakkabı böyle.
Bunda da var var bir şeyler. Bu da
Komşumuzdu.
Bunda da var.
Bazı şüpheli
hareketlerim var. Şüpheli yok da.
Nazar değmesin.
Kıskananı da çek. Bu arkadaş da kıskanıyor şu anda. Kendisi aynı, aynı paraya hamul almış.
Ambul almış fakir. Ha, fakir.
Kemerle pantolon birlikte tehlikeli.
Bakın kaç para?
Ha, doğru söylüyorsun.
Nerede? Al yedi yüz lira arkadaşlar.
Oğlum o bedeni olmasın.
Ha. Nerede oğlum?
Yok, bunda yazmaz herhalde ya. Dur bakayım. Yerine bakalım. Bunda yazmaz ya. Kutudan geldi ya. Bunda yazmaz. Teşhir ürünü olsa yazar da bunda yazmaz. Yok, yazmaz. Şurada yazmıyorsa. Yok.
Çok güzel ayakkabı. Güle güle kullansın baba.
Ya hallederiz genelde. Ucuz pahalı bir şey değil.